Türkiye'de soğutma grubu olarak bilinen chiller, merkezi iklimlendirme sistemlerinin en önemli parçasıdır ve en basit tanımıyla tesisatta devir daim eden suyun soğutulmasını sağlayan yüksek kapasiteli soğutma sistemidir. Chiller sistemleri daha ziyade endüstriyel amaçlı kurulmuş iş merkezleri, hastaneler, fabrikalar, alışveriş merkezleri gibi işletmelerin soğutulmasında kullanılmaktadırlar. Chiller sistemleri hava soğutmalı ve su soğutmalı olarak iki ayrı gruba ayrılırlar. Hava soğutmalı demek, kondenser kısmının havayla soğutulduğu anlamına gelir. Hava soğutmalı chillerlar yapıları gereği atmosfere açık dış ortamlara monte edilmek durumundadırlar. Su soğutmalı chiller gruplarında ise kondenser kısmı suyla soğutulduğu için bina içinde kapalı mahallelere de monte edilebilmektedirler. Chiller grupları freon gazı vasıtasıyla soğutma yaparlar. Dolayısıyla temel soğutma prensipleri, termodinamik özellikleri diğer klima sistemleriyle aynıdır. Elbette chillerların soğutma ve otomasyon tertibatları çok daha karmaşık olduğu için servis hizmetlerinde yoğun tecrübe gerektirmektedir. Temel olarak sistem elemanlarını incelediğimizde kompresörler sistemin en önemli elemanı olarak karşımıza çıkmaktadır. Günümüz chiller sistemlerinde sıklıkla kullanılan kompresörler vidalı tip tabir edilen kompresörlerdir. Vidalı kompresörler yüksek verimli ve uzun ömürlü olup arıza durumunda atölyede onarım yapılabilecek türde ekipmanlardır. Kompresörleri takip eden diğer temel sistem elemanları evaporatör kondenser ve elektronik ekspansiyon valflerdir. Evaporatörler, tesisattan gelen ısınmış suyun soğutulduğu bölümdür. Evaporatörlerde freon gazı buharlaşırken bu esnada suyun ısısını düşürür ve böylece su soğutulur. Evaporatör içinde freon gazının ve suyun dolaştığı iki ayrı bölüm vardır. Bu bölümlerde suyla freon gazı ayrı dolaştığından fiziken birbirlerine karışmaz, sadece ısıl enerjilerini birbirlerine transfer ederler. Kondenserler, evaporatörlerde buharlaşarak kızgın hale gelmiş freon gazının tekrar soğutularak kondense edildiği, yani yoğuşturulduğu sistem elemanlarıdır. Kondenserler su soğutmalı veya hava soğutmalı tipte olabilirler. Hava soğutmalı olanlarda freon gazı, fanlar vasıtasıyla kondenser yüzeyinden geçirilen havayla soğutulur.
Su soğutmalı kondenserlerde ise freon gazı kondenser içinden geçirilen su vasıtasıyla soğutulur. Aynen evaporatörlerde olduğu gibi kondenserde de iki ayrı devre vardır. Devrelerden birinden freon gazı geçer, diğer devredense kondenser tipine göre hava veya su geçer. Bu iki madde de fiziken birbirine karışmaz, sadece ısıl enerjilerini birbirlerine transfer ederler. Diğer bir ana sistem elemanı ise ekspansiyon valflerdir. Bu valfler sistemdeki termodinamik şartları sürekli izleyerek yeterli miktarda freon gazını evaporatörlere gönderip istenen miktarda soğutma yapılmasını sağlarlar. Sistem kompresörünü sistemin kalbi olarak nitelendirirsek, elektronik ekspansiyon valfler de freon sisteminin beynidir. Şu ana kadar sistem üzerinde temel ekipmanları kısaca anlattık. Bir de bu temel ekipmanların uyum içinde olmasını ve sistemin emniyetli bir şekilde çalışmasını sağlayan otomatik kontrol sistemleri vardır. Bu sistemler tam otomatik kontrol sağlayan elektronik ekipmanlardır. Bünyelerindeki sıcaklık ve basınç algılayıcı sensörler vasıtasıyla sürekli sistem değerlerini izleyerek chiller'ın emniyetli ve verimli çalışmasını sağlarlar. Chiller bakımlarında yapılacak işler. Chiller grupları endüstriyel soğutma uygulamalarında kullanıldıklarından sistemlerin uzun süre problemsiz ve verimli olarak işletilebilmeleri için periyodik bakımlarının yapılması vazgeçilmez bir gerekliliktir. Üretilen cihazlarda yoğun teknoloji kullanılıyor olması, bakım işlemlerini de daha karmaşık bir hale getiriyor olabilir. Ancak bu teknolojiler sayesinde bakım esnasında bir takım analiz ve öngörüler yapılarak ileride yaşanabilecek muhtemel arızalar henüz oluşmadan önlenebilmektedir. Bu noktada bakım yapılacak teknik personelin teknik anlamda tam donanımlı ve tecrübeli olması, bakımdan alınacak verimi etkileyen en önemli kriterdir. Zira bakım yapacağı cihazın teknik özelliklerini bilmeyen ve ilgili cihaz hakkında eğitim almamış bir personelin yapacağı hatalı bakım, cihazda yüksek maliyetli hasarlara neden olabilir. Dolayısıyla bakımın birinci kuralı eğitimli ve tecrübeli teknik personeldir. Chiller bakımları 4 ayrı bölümden oluşur. 1. Genel temizlik. 2. Görsel ve mekanik kontroller. 3. Sistem parametrelerinin ölçümü, veri toplanması. 4. Verilerin analizi ve gerekli ayarların yapılması.
1. Genel temizlik. Genel temizlik, bakımın temel prensibidir. Özellikle ısı değiştirici yüzeylerin sürekli temiz halde tutulması, ısı transferini daima en üst seviyede tutacağı için doğrudan sistem verimi ve enerji sarfiyatını etkilemektedir. Örneğin kirli bir kondenserle çalışan bir soğutma sisteminin enerji sarfiyatı %20'nin üzerine çıkabilmektedir. Enerji maliyetlerinin yüksek olduğu ülkelerde bakım bu açıdan daha da önemli bir hale gelmektedir. Chiller bakımlarında temizlik öncelikle ısı değiştirici kondenserlerden başlar. Basınçlı yıkama makinesiyle kondenser lamellerine paralel olarak yıkama yapılmalıdır. Yıkama makinesi nozulu yanlış açıyla tutulursa, kondenser lamelleri kolaylıkla ezilerek cihaza zarar verebilir. Dolayısıyla doğru açıyla yıkamak çok önemlidir. Aşırı kirlilik durumlarında destekleyici kimyasal temizleyiciler de kullanılabilir. Böyle bir durum varsa kimyasal temizleyicinin kondensere ve çevreye zarar vermeyen tipte seçilmesi kesinlikle çok önemlidir. Kondenser temizliğinden sonra özellikle birleşim noktalarındaki olası yağlanma ve gaz kaçaklarını daha iyi tespit edebilmek adına kompresör gövdesi ve açıkta kalan borular bezle silinmelidir. Böylelikle temiz bırakılan yüzeyde bir sonraki bakıma gelindiğinde herhangi bir yağlanma görülürse noktasal gaz kaçakları daha kolay tespit edilmiş olacaktır. Kondenser temizliğinden sonra elektrik panolarının da temizliği oldukça önemlidir. Pano içinde birbirine çok yakın çalışan iletkenler arasında oluşabilecek bir kısa devre, sistem üzerinde istenmeyen durumlara neden olabilir. Bu tür kısa devrelerin nedenlerinden biri de aşırı kirliliktir. Panolarda bakım ve temizlik yapılırken kesinlikle panonun ana enerjisi kendi üzerinden kesilmeli ve etiketlenmelidir. Çalışma bitene kadar da kesinlikle enerji verilmemelidir. Görsel ve mekanik kontroller. Temizlik işlemleri bittikten sonra genel görsel ve mekanik kontroller yapılmalıdır. Bu kapsamda sistem üzerindeki bağlantı noktalarında gevşeklik kontrolüyle işlemlere başlanır. Sistemler üzerinde periyodik olarak sıkılması gereken kontaktör kontakları, terminal ve klemens bağlantıları, civatalı bağlantı aksamlarının uygun tork değerlerine göre kontrolleri yapılmalıdır.
Uzun süre tork kontrolü yapılmayan elektriksel bağlantı noktalarında aşırı ısınma ve aşırı akım çekme problemleri yaşanacağı gibi ileriki safhalarda lokal yangın problemleri de yaşanabilir. Bu tür durumlara sebebiyet vermemek için özellikle bakım sonrasında termal kamerayla termal analiz yapılması tavsiye edilmektedir. Termal kameralarla yapılan analizlerde direkt olarak hangi noktalarda sıcaklığın arttığı ve hangi noktalarda arıza potansiyeli olduğu görülebilmektedir. Böylelikle henüz arızaya dönüşmemiş potansiyel nedenler bakım esnasında giderilebilmektedir. Yine görsel kontroller kapsamında kompresörlerin yağ seviyeleri kontrol edilmeli ve yağdan numune alınarak yağ asit testleri yapılmalıdır. Yağ evsafında bir bozulma görülürse yağ ve yağ filtresi değiştirilmelidir. Yağ kontrollerinin yanında sistem üzerinde gazı süzen drier filtreler de kontrol edilmeli ve yıkanma tespit edilenler değiştirilmelidir. Kondenser fanlarının fonksiyonel kontrolleri yapılmalı, olağan dışı bir ses veya vibrasyon görülürse fanlar sökülerek atölyede incelenmelidir. 3. Sistem parametrelerinin ölçümü, veri toplanması. Genel temizlik ve mekanik kontroller yapıldıktan sonra sistemler tam kapasite çalıştırılarak performans kontrolleri ve ölçümleri yapılmalıdır. Bu ölçümler genel olarak termodinamik ve elektriksel parametreleri kapsamaktadır. Sistemlerin gaz basınçları, gaz sıcaklıkları, superheat, subcooling değerleri, elektriksel olarak besleme voltajları, çekilen akım değerleri, kompresör basınç ve sıcaklık kontrolleri, soğutulan su sıcaklıkları, su debileri gibi parametreler ölçülerek dizayn değerleriyle mukayese edilirler. Bu değerlerde bir sapma tespit edilirse sorunun kaynağı araştırılarak giderilmelidir. Aynı zamanda Chiller kontrol paneli üzerinde cihazın geçmişe yönelik arıza kayıtları kontrol edilerek önemli alarmlar hakkında detaylı inceleme yapılır. Tüm bu değerler aynı zamanda arşiv oluşturmak için muhakkak kayıt altına alınmalıdır. Böylelikle geçmiş veriler tarihsel olarak kontrol edildiğinde işletmenin karakteristiği de ortaya çıkarılıp ileriye yönelik öngörüler yapılmaktadır. Bu ölçümler yapılırken sistem üzerindeki sıcaklık ve basınç algılayıcı sensörlerinde doğru ölçüm yapıp yapmadığı kontrol edilmelidir. Bunun için güncel kalibrasyon sertifikası bulunan sıcaklık ve basınç ölçer cihazlar kullanılmalıdır. Bu kontrol neticesinde hatalı ölçüm yapan elemanlar değiştirilmelidir.
4. Verilerin analizi ve gerekli ayarların yapılması. Tüm sistem parametreleri ölçümlendikten sonra veri analizi yapılarak analiz neticesine göre gerekli düzeltici çalışmalar yapılmalıdır. Bu ölçümlerin doğru analiz edilmesi oldukça önemlidir ve tecrübe gerektirir. Örneğin sistem gaz basıncı olması gerekenden düşük ölçülmüşse, bu durumda tecrübe eksiği olan bir personel hemen gaz eksiği yargısına vararak sisteme gaz şarj etmek isteyebilir. Oysa ki düşük gaz basıncı ölçülmesinin gaz eksiği haricinde pek çok nedeni vardır ve tüm parametreler kombine halde değerlendirilerek bir yargıya varılmalıdır. Tüm bu bakım işlemleri bittiğinde kullanıcı personeli cihazın son durumu, tespit edilen eksikler ve yapılması gereken çalışmalar hakkında bilgilendirme yapılır.